Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir sezon sonu videosuyla gene karşınızdayım. Arkadaşlar bu sezon tıpkı bir ay önce, daha doğrusu yirmi sekiz gün önce çektiğim videodaki gibi bakın dört kupayı da aldık. Hatta şuradan da gösterelim. Lig kupamız daha gelmedi. O da yarın gelecek. Arkadaşlar bunu yapmanın en kolay yolu takımınızın son gün gücünü yüzde seksenin veya yüzde altmışın altına düşürmek. Öncelikle bu sezon neler yaptık? yirmi sekiz gün önceki videomda arkadaşlar iki, şurada notlarım var masada. iki yüz kırk dokuz tokenimiz varmış. Şimdi iki bin iki yüz yirmi beş, yani yüz yetmiş altı token bu sezon kar elde etmişiz. Bakın Gençlik Akademisi'nde mevki verdik. Sonrasında, e, oyuncular aldık, ettik. Yani şu oyuncuyu, şu oyuncuyu bir token aldım. Bunu beş tokene aldım. Bunları bir iki tokene böyle böyle ucuza tokenlerimizi kullandık. Yani tokenimiz fazla diye bu sezon gözlemciden oyuncu almadık arkadaşlar. Zaten ben genelde gözlemciden oyuncu çok çok böyle sıkıştığım zaman alıyorum. Özellikle kaleci alıyorum. Bu sezon zaten bana kiralık kaleci verdi. O yüzden almadım. Ayrıyetten, e, geçen sezon sezonu kapattığımızda bin yüz yirmi dokuz yeşil paketimiz varmış. Şimdi ise bin yüz altmış bir, yani otuz iki yeşil paket arttırmışız. Aslında az ama nedenini birazdan açıklayacağım. Mavi paketlere geldiğimiz zamansa geçen sezon son gün dört yüz dokuz mavi paketimiz kalmıştı. Bu sezon dört yüz yirmi, bayağı bir fazla, yani otuz falan, otuz oradan. E, dört yüz seksen bir kırmızı paketimiz var. Bir önceki sezon üç yüz altmış beş kırmızıymış. Arkadaşlar yüz on altı kırmızı paketimiz arttı. Ben art videolarda kırmızı paket fazla izlediğim için yeşilden fazla arttıramadım ama kırmızıdan bayağı bir arttırdım. Arkadaşlar bu sezon ligde full yaptık. İlk üç sıra bizim adamımız gol krallığında, kupada dört bir aldık. Gol krallığında Atayeri gol kralı. Süper kupayı aldık arkadaşlar. Süper kupada bir değineceğim nokta var arkadaşlar. Bakın, e, bu adamın level'ı otuz beş, benim otuz altı. Eğer takımınızın gücünü düşürmezseniz kendinizden yüksek seviyedeki adamlarla karşılaşabilme ihtimaliniz var arkadaşlar. O yüzden takımınızın gücünü düşürün.
Şampiyonlar Ligi'ni beş sıfır aldık. Bir, bu, bu sezon sadece şu maçta şanssızlık mı diyeyim ne diyeyim yenildik. Yani onda da her şeyimiz üstünde, topa sahip olma, şut falan ama yani olmadı. Arkadaşlar bu sezon gerçekten güzel bir kadrom vardı. yüz on altı gücünde. Aslında şöyle göstereceğim. Gerçek gücü bu takımın. Ee, yükle deyince bakın. Yani yüz yirmi üçlük bir gücü var bu takımın. Şimdi ben hemen şu dizilişe dönüyorum. Şimdi arkadaşlar takımınızın gücünü düşürebilmek için öncelikle yedeklerdeki oyuncularınızı satın. yedi yıldız falan bunların hepsini satıyoruz arkadaşlar. Kontrat bölümünden şimdi sat. Bazı arkadaşlar diyor abi yüz yirmilik oyuncuları nasıl kıyıyorsun? Arkadaşlar kıymazsanız size kıyacaklar diğer sezon. Yani oyuncularınız gitmezse, bu oyuncular gitmezse benim karşıma mutant adamlar gelecek. yüz otuzluk adamlar gelecek. O yüzden yüz yirmilik de olsa kullanmadığınız oyuncuları takımınızdan gönderin. Yoksa bize kıyacaklar. Evet, çok güzel. altmış M. Bunlar arkadaşlar ö-, özel sponsorun ve etkinliklerin verdiği oyuncular. Bunları gözlemciden almadım. Bazı arkadaşlar diyor ya diyor senin o kadar tokenin var ya. Kardeşim sen de çarpı iki etkinlik geldiği zaman ben mesela şu an Lords Mobile oyunu oynuyorum. yüz altmış token, iki yüz altmış token mi ne gelecek? Onunla uğraşıyorum. Yani etkinlik kampanya geldiği anda beleşe ne kadar token kazanırsanız o kadar kârdır arkadaşlar. Evet, bunu satıyoruz. Bu çok güzel bir oyuncu aslında. Yani istatistiklere bakın. Bakın sekiz dokuz oynuyor ama satmak zorundayım. Satmazsam diğer sezon dört kupayı alamam. Kontrattan şimdi sat diyorum. Arkadaşlar şu bir yıldızlıkları satmıyoruz. Şunu önce bir şuraya alalım da. Şimdi kontrat, şimdi sat diyoruz. Kontrat gene şimdi sat dedik. Bakın geçen sezon sekiz nokta yirmi yedi milyar parayla bitirdik sezonu. Şu an dokuz nokta iki, yani çok fazla da para karı, para elde ediyoruz. Bunu da arkadaşlar bilet gelirlerinizle elde edebilirsiniz. Takımınızın maçı olduğu zaman taraftar bölümünden bakın. Eğer taraftarlarınız full katılım sağlamıyorsa, stadı doldurmuyorsa fiyatları düşürün. Optimum noktada zaten deli para kasıyorsunuz. E tabi bunda en önemli nokta Şampiyonlar Ligi'nde benim çok fazla para elde etmem. Yani çok dehşet paralar var. Ligde hiç para yok. Kupada da o kadar yok ama Şampiyonlar Ligi'nde inanılmaz paralar var. Şimdi satlıyoruz. Evet, şimdi, e, takımımız hazır demek istemiyorum ama çoğunluğu hazır. Şimdi diziliş bölümüne geldik. Bakın yapmamız gereken şu. Burada oyuncularımızı kalitelerine göre sıralayacağız.
Şimdi, e, şuraya alalım. dört, beş, altı. Şöyle sıralayın arkadaşlar. Düzgünce sıralayın. Yani bir sıkıntı olmasın oyuncularınızda. Şimdi baktığımız zaman mesela şöyle bir değiştirelim. Evet. Şimdi, e, tekrar kalitelerine göre bakalım. Kalitelere göre dizdiğimiz zaman arkadaşlar bakın sıra düzgün bir biçimde gidiyor. Şimdi bu sezon kimi göndereceğiz? Arkadaşlar altyapıdan D C'miz gelecek. D C, D M C, oyun tarzı her şeyi var bu adamın. O yüzden bir de çift ayaklı. Özel sponsorun bize verdiği şu D C'yi yolluyoruz. Yani başka çaremiz yok. Şimdi sat diyoruz ve gönderdik. Şimdi diziliş bölümünden tekrar kaliteye bakalım. Düzgün biçimde yapmanız lazım arkadaşlar. Bakın en kaliteli oyuncu üç yıldız. Bununla bunu yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Bundan emin olun. Yani bazen bazı arkadaşlar görüyorum en düşük bir yıldızı atıyor şuraya. Takımın gücünü tam düşürdüğünüz zaman as-, aslında düşüyor ama bu bir yıldızı da olsa bu bir yıldızların da içinde güçsüz olanları var. Bazıları aslında bunların eksi yirmi, eksi kırk arkadaşlar. Bayağı düşük seviyeli adamlar. Bazı arkadaşlar soruyor abi nasıl yapıyorsun? Bakın ben bu sezon böyle bir oyuncu aldım. on dokuz yaşında M C üç yıldız. Bunu alın arkadaşlar. Birkaç sezon sonra bu zaten bir yıldıza düşecektir. Bakın takım gücü yüz on bir oldu. Şimdi yollayacağımız ikinci adam maalesef, e, bu sezon benim galibiyetlerimde etki eden, siz burada göremeyeceksiniz büyük ihtimal ama burada iki yüz dokuz token istiyor. E, şimdi webcam görüntüsünü koyacağım için tam emin olamıyorum. iki yüz dokuz token bu kaleciye verilmez arkadaşlar. Öz, gidin gözlemciden alın. Yani altmış dokuza seksen dokuza gerekirse alın oyun tarzı olan, ama bu kaleciye bu para verilmez. Yani hiç, hiçbir oyuncuya verilmez arkadaşlar iki yüz dokuz token. Öyle bir hata, hataya düşmeyin. Çıkart diyoruz. Oyuncuyu serbest bıraktık. Tekrar diziliş bölümüne geldik. Kalite bölümüne bakalım. Bakın kalecimiz aslında o kadar şey değil. Şu an bizim için en iyi şey, e, yani en kötü, e, en kötü demeyeyim de yani en yüksek becerideki bir yıldızlı oyuncuyu sürmemiz lazım. Onu da böyle sürdüğümüz zaman Evet, oldu. Şimdi yapmamız gereken ne kaldı bizim? Yani göndermemiz gereken kimler var? Bu sezon arkadaşlar federasyonumuz çok iyi bir iş çıkardı. Onu da arada söyleyeyim. on birinci olduk. Biraz daha iyi olsaydık bir üst turda olacaktık. Yani federasyondan inanılmaz token kazandım bu sezon. Evet, takımın gücü doksan dokuz nokta beş arkadaşlar, bu yetersiz bir güç. O yüzden bir oyuncumuzu daha yollayacağız. Kimi yollasak? Yani şu D L'yi yolluyoruz arkadaşlar. Yolladık bakalım. Evet, tekrar diziliş bölümüne geliyoruz. Emin olmak istiyoruz. Yani takımın gücü gerçekten o mu yani? Şimdi mesela doksan iki gözüküyor değil mi yukarıda? Bunu değiştirince bakalım kaç olacak? Değişmedi galiba. Evet, doksan üç nokta beş oldu arkadaşlar. Yani benim takımımın esas gücü bu. Yani aldanmayın arkadaşlar şeylere. Kesinlikle aldanmayın. Evet, yollayabileceğimiz oyuncu kaldı mı diye bakıyorum. Ee, bu oyuncuyu galiba yollayacağım. seksen bir token istiyor burada. Ben bunu vermeyeceğim. Kesinlikle vermeyeceğim. Yani gerek yok. Başka yol, bunu yolladıktan sonraki hangi oyuncuyu yollasam diye düşünüyorum. Belki Bingöl'ü yollayabilirim ya da bunu, emin değilim. Yani altyapıdan oyuncularımı göndermek istemiyorum. Belki o yüzden bu A M L'yi, yani gerçekten güzel bir A M L'm var ama yollayabilme ihtimalim var arkadaşlar. Ben bu A M L'mden çok memnunum ama benim her zaman önceliğim altyapıdaki, altyapıdan çıkardığım oyuncuları ilk on birimde tutmak. Yani çok zor gönderirim ben onları her sezon. Bunu çıkart dediğimiz zamansa serbest bırakmak ise emin misin? Eminim kardeşim. seksen bir token veremem. Yani aslında bu adam, e, dokuz yıldızlı olsa seksen bir token verilebilir ama sekiz yıldızlıya verilmez arkadaşlar. Kesinlikle verilmez. Şimdi tekrar diziliş bölümüne geliyoruz. Emin olmak istiyoruz. Yani gerçekten, e, en kötü, e, bir puanlı değil de en iyi olabilecek en iyi şeyle sahaya çıkmak istiyoruz. Bakın, e, bu oyuncuyu A M C'ye aldık mı? Tamam. Bu işlem tamamlandı. Evet, e, şimdi takımın gücü, gerçek gücü seksen bir arkadaşlar. Ben yine de şurada Jose Mourinho'ya dostluk maçı yollayacağım. Yani dediğim gibi bu bazı durumlarda hatalı olabiliyor. Buradaki gücünüz esas gözüksün. seksen bir nokta altı arkadaşlar, seksenin altına düşmediğimiz sürece karşımıza kuvvetli rakipler gelecektir. Şimdi ben kimi göndersem kimi göndersem diye düşünüyorum. Bingöl ile şu üçü arasında kaldım.
Yani bu A M L'den çok memnunum. Bu sezon bakın kulüp golleri diyor. Yani bu bütün goller de bu sezon otuz yedi gol ligde. Yani inanılmaz bir kanat oyuncusu ama yani mecburum bunu satmaya. İstemiyorum satmayı ama el mecbur. Şimdi, e, bunu gönderdikten sonra bakalım kaç olacak. Maalesef satıyoruz arkadaşlar. Satmayı hiç istemiyorum bu oyuncuyu gerçekten. Yani bazı arkadaşlar bana Instagram'dan, Facebook'tan ulaşıyor. Bu videonun altına Instagram ve Facebook kullanıcı isimlerimi söyleyeceğim. Ya ba-, gerçekten çok sorular geliyor. Özellikle Facebook'tan. Abi diyorlar nasıl yollarsın yüz yirmilik oyuncuyu, yani üzülmedin mi? Ya üzülüyorum. Yani bu oyuncum bu sezon yani bana şampiyonluk getiren goller attı. Şampiyonlar Ligi'nde, ligde, kupada. Ama mecburum. Çünkü bu oyuncuyu satmazsam diğer sezon yani çok zorlu olur. seksenin altında kesinlikle düşmeliyim. Belki altmışı bile zorlayabilirim. Şimdi sat diyorum ve sattım arkadaşlar. Tekrar diziliş bölümüne geliyorum. Kaliteden şimdi bakın şu oyuncuyu değiştirelim. yetmiş nokta dokuz diyor. Değişen bir şey oldu mu? Evet, yetmiş bir nokta bir oldu arkadaşlar gücümüz. Şimdi biraz düşüneceğim. Ne yapsam ne etsem diye. Arkadaşlar şimdi ben şöyle bir yol izleyeceğim. Bakın benim diğer sezon bir tane M C'm gelecek. M C A M C. Gizli forvet özel yeteneği var. Bu gizli forvet A M L, A M C ve A M R'lere özgü bir yetenek ama M C A M C olduğu için buna gelebiliyor. Yani bazı arkadaşlar diyor ki, yani yorumlarda görüyorum bazı videolarda, işte M C'ye, e, M C A M C oyuncum var ama M C'de kullanıyorum, bu gizli forvet sıkıntı yaratır mı? Abi, arkadaşlar bu gizli forvetin olayı şu. Şutunuzu otuz, kırk, elli bu civarda arttırıyor. Bunun tek ö-, özel yeteneğin olayı bu. Şimdi video biraz uzun olacak ama kusura bakmayın çünkü, e, bazı arkadaşlar soruyor bana, yani abi satmasak olur mu falan. Arkadaşlar satacaksınız. Yani satacaksınız oyuncularınızı, mecbursunuz. Şimdi Bingöl'ü, Bingöl'ün yerine biz kimi alsak? Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum ben. Satmadan önce bakın, e, Ramirez varmış burada. Ramirez'le Bingöl'ü değiştirelim. Eğer altmışın alt, altmış nokta yedide kaldı arkadaşlar. Ee, nasıl yapabiliriz? Şimdi Bingöl o zaman kalsın.
yetmiş bir nokta bir. Bizim gönderebileceğimiz başka bir oyuncu yok ki. Yani, e, bunu yollasak bu yüz ikilik, bu oyuncumu pek göndermek istemiyorum. İnanılmaz işler başardı. Bu oyuncumu da yani altyapıdan gelen oyuncularıma kıymak istemiyorum arkadaşlar. Kesinlikle kıymak istemiyorum. Ama, e, bir tane D M C'm gelecek benim bu sezon. Bir tane M C'm. Nasıl yapsam, nasıl etsem bilemedim. Yani bu ikisini de gönderirsem benim takım çok... E, şimdi biraz düşüneceğim. M C'yi yollarsam alternatif var. D R'nin yok. Şu kaleciden başlıyorum. Buranın yok. Buranın var. Buranın yok. Buranın yok. Buranın yok. Aslında bayağı diğer sezon oyuncu açığım var. D C, bir tane D C, M C, D M C. A M C olmayacak zaten diğer sezon. Büyük ihtimal böyle giderse. Yani alternatifleri yok. Arkadaşlar ben, ee, o zaman Bingöl'ümü yollasam, yani yetmiş birde de kalabilir aslında. Ama altmışın altında diğer sezon düşmek istiyorum. Ben o yüzden Bingöl'ü kontrattan şimdi sat desem mi? Yani emin değilim. Biraz düşüneyim. Yani diğer sezonda bu civarlarda bırakmıştık arkadaşlar. Belki, e, düşürmeye de bilirim. Yani şu an bir şey düşünemiyorum. Yani video biraz uzun olacak ama yani kararsız kaldım. Şu ateşi yollasam ama bu da çok genç bir oyuncu. Bunu yollamak istemiyorum. Zaten A M L'mizi yolladık. Arkadaşlar ben geçen sezon olduğu gibi bu sezonda seksenin altında bırakacağım. altmışın altında bırakmayacağım. Aslında ama siz, e, gerçekten kolay rakipler istiyorsanız altmışın altında bırakın. Yani ben düşünüyorum şimdi buraya adam gelecek. M C'ye gelecek. M C ama, e, işte M C bu o kadar iş yapar mı? Bingöl kadar iş yapar mı? Onu bilmiyorum. E, bunu satarsam D R'mle satmak zorundayım. Kararsız kaldım. Neyse biz arkadaşlar bu Caner Bingöl'e veda ediyoruz. yüzde altmışta kaldı. Mecburen Arguvan'ı da satacağız arkadaşlar. Yani bu sezon gerçekten bir yaprak dökümü olacak takım için ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten yok. Şimdi şuraya gelelim. Takımın gücü altmış nokta yedide kaldı. Ne diyor? Kritik mritik bizi sökmez böyle şeyler. Zaten altyapıdan sabah bize oyuncular gelecek.
Şimdi M C'miz gelecek. Şu D M C'miz gelecek. Yani şu dört oyuncunun üçünü kullanacağım. Keşke şuraya, e, A M L verseydi oyun ama vermedi. Diğer sezon büyük ihtimal D M C kasacağım. Emin değilim. Şimdi gelelim buraya. E, ne yapalım? Arguvan'ı satacağız arkadaşlar. Bakın takımda kaç kişi kaldı? bir, iki, üç, dört kişi kaldı arkadaşlar. dört kişi. Yani, e, bu sezon biraz bizi zorlayacak. Tokenlerimize kıyacağız arkadaşlar. Bunun nedeni de şu. Ben bu üç yıldızlık oyuncuyu aldığım için bu, e, nasıl desem, nasıl anlatsam size? Ya aslında bu üç yıldızlı oyuncu satıp takımın gücünü şunlardan biriyle daha da düşürebilirim ama arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Bakın otuz iki yaşında bir tane oyuncum. Yani bu birkaç sezon sonra seneye falan, e, diğer iki sezon içinde futbolu bırakacak. Bu futbolu bırakmadan önce hemen benim bir tane daha üç yıldız oyuncu alıp onu iki sezonda bir yıldız yapmalıyım ki aradaki o devamlılık sürsün. Şimdi, e, mecburen Arguvan'ı da satıyoruz arkadaşlar. Yani on bir kişilik kadrodan, yani nasıl anlatsam ama yani yedi kişiyi şutladık arkadaşlar ama mecburuz. Gerçekten mecburuz. Yani özel sponsorda orada burada zaten bizi oyuncu verecek bu oyun. O yüzden bu oyuncum da güzel. Eşsiz özel yeteneği var. Bu pas kesme ustası. Gene de yolluyoruz arkadaşlar. Evet, yüzde otuz dörde kadar düştük. Yani inşallah buna değer. Diğer sezon umarım kolay rakipler gelir ve dört kupayı alırız. Evet. E, zaten şundan dolayı yüzde otuz dörde düşmüş. Bakın bu otuz ikilik otuz iki yaşındaki oyuncuyu bu oyun otomatik oraya yerleştirmiş ama biz onu yerleştirmeyeceğiz. Bakın şu oyuncuyu aldık buraya koyduğumuz zaman şu an bizim takımımızın en güçlü on biri sahada. Bakın yüzde kırk dokuz oldu, gördünüz mü? Bizim gerçek gücümüz o. He. Bunu kırkın altına düşürsek daha da iyi olur. Ama o zaman şu oyuncularımdan satmak zorundayım ve buna hiç gerek yok arkadaşlar. Her zaman diyorum, D C'niz set, hücum hattınızda bir oyuncu, orta sahanızda bir oyuncu, defansta bir oyuncu, bir de kaleciniz iyi olduktan, dört oyuncunuz, beş oyuncunuz iyi olduktan sonra gerisi önemli değil. Arkadaşlar ligde bildiğiniz gibi gol kralı olacak Kaygusuz.
Şöyle göstereyim. Becerilerde bitirecek iki yüz yirmi altı. Diğer sezon gelecek yüzde otuz ama yüzde yirmi de düşecek. Burası iki yüz otuz altı olacak. Bir de videonun sonlarına doğru değinmek istediğim başka bir konu var arkadaşlar. Şimdi ben bu Kaygusuz'da sürekli serbest vuruşları kullanması için emir veriyorum. Ve o yüzden şutu çok arttı. Aynı şekilde bunun da ben, e, ortasını çok yüksek, yüksek gördüm. Ama yani kendim antrenmanla bunu yükseltmedim arkadaşlar. Bu oyuncuya ben korner kullandırdım. Yani her maç bütün kornerleri bu oyuncu kullan-, kullanıyor. Hal böyle olunca oyuncular kendi kendine hani maç içerisinde beceri alıyor ya. Çok orta yapıyorsa yüzde bir, yüzde iki orta alıyor. Yani böyle de bir şey keşfettim oyunda. Yani kornerleri bir oyuncuya sürekli kullandırırsınız ama sürekli o oyuncunun pas vermesi de bakın artmış. Ortası da artmış. Bakın hücumda şutu falan düşük bunun diğerlerine göre. Söylemek istediğim nokta o. Arkadaşlar bu sezonda dört kupayı aldık. Geçen sezon olduğu gibi bakın dört kupa. Bu sez-, bu sezonda dört kupayı aldık. İnşallah diğer sezonda, yani şurada göstereyim. Bakın, e, burası dokuz olacak. Diğer sezonda onu tamamlarsak L üç seviyesinde olacak bu üçlü kupa serisi. İnşallah, e, se-, bu sezonda olduğu gibi diğer sezonda dört kupayı alırız. Bu sezon beni en çok zorlayan Şampiyonlar Ligi yarı final maç, e, yarı final ve çeyrek final maçları oldu. Yarı finalde gerçekten zorlu bir rakibimiz vardı. Gücü bizde aynı olan rakip vardı. Bakalım hatta ona. O adam gücünü düşürdü mü bilmiyorum. Bakın bu adam bu gücüyle, e, sezonu kapatırsa diğer sezon çok büyük bir ihtimal arkadaşlar mutant oyuncularla karşılaşacak. Ben bu adamı arkadaşlık isteği yollayayım ki yani merak ettim. Kabul ederse şey yapacağım, yani bakacağım rakipleri kim. Bana kupada şurada, e, hangi maçta kupada veya Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlık yollayan bir adam vardı. Onu kabul etmemiştim. Arkadaşlar her zaman dediğim gibi altyapıdan gelen oyuncular bu oyunda sizin için bulunmaz Hint kumaşı. Şimdi bakın yedi oyuncumuzu yolladık. Yani çok büyük bir kıyım yaptık aslında biz bu sezon. Yani diğer sezonlarda bu kadar yapmazdım ama mecburum yüzde altmışın altına düşmek istiyorum. Ee, yedi oyuncunun üçü zaten altyapıdan tedarik edecek. Ha, M R'yi de belki oynatabilirim. Belki M R ile oynayıp iki santrofor, A M C bir şeyler yapabilirim. Ama Bakın şurası A M L olsaydı benim altyapıdan gelen dört oyuncumu da ben sahaya sürecektim arkadaşlar ve yani sadece üç oyuncu alacaktım. Zaten bakın kaleci bir şekilde alınır. Ben kaleci büyük ihtimal gözlemciden alacağım. Tokenimi kıyacağım. Zaten bu sezon yüz yetmiş altı token kardayız. Diğer sezon, e, otuz dokuz tokene, altmış dokuz tokene bir kaleci alacağım belki ya da açık arttırmadan beş on token alabilirim. Ya da işte özel sponsorda orada burada verdiği kaleciyle idare edebilirim. Şimdi kaleciyi hallettik. Buraya oyuncu gelecek. Buraya gelecek. Buraya da D M C gelecek. Bir A M L, A M L, D L, D R, kale. dört transfer yapmamız lazım. Zaten ilk günler kupadaki rakipler kolay oluyor arkadaşlar. Söylemek istediğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, iki yüz elli gole bu sezon ulaşamadık arkadaşlar. Her sezon ulaşırdık. Bu sezon iki yüz kırk dokuzda kaldık. Yani eğer şurada Şampiyonlar Ligi'nde yenilmeseydik iki yüz otuz beş maçlık serimiz devam edecekti. Yani yenilmezlik serimiz. Ama, e, yenildik ki yani iki yüz otuz beş maçtır bu takım yenilmedi. Yani Top Eleven'da benim karşılaştığım rakiplere bakıyorum istatistiklerine. Böyle bir istatistik yok arkadaşlar. iki yüz otuz beş maçları yenilmeyen bir takım yok. Bu sezon en çok golü Kaygusuz attı. Her zamanki gibi. Yani gol krallığında Kaygusuz iki üç sezondur ard arda. Yani bakın bütün özel sponsor ödüllerini buna veriyorum ve yüz kırk beş oluyor. Bazı arkadaşlar da söylüyor bunu. Abi yani nasıl bu kadar oyuncuyu kastın antrenmansız? Arkadaşlar özel sponsora verdiği her ödülü ben bu adama ver-, ya-, veriyorum. Şöyle her ödülden kastım. Hücumla alakalı olanları buna veriyorum. Defansla alakalı olanları da buna veriyorum. Öyle öyle takımdaki oyuncular gelişiyor. Evet, e, en son olarak şu paraya bakalım. Şimdi hesap makinemi elime aldım. E, dokuz nokta seksen yedi milyar paramız var. Bu sezon kapat sezonu kapatıyoruz arkadaşlar. E, sekiz nokta yirmi yedi de diğer sezondan bir nokta altı milyar para kasmışız. Zaten şurada da öyle bir şey yazar. bir nokta bir diyor. Evet arkadaşlar, küçük bir teknik arızadan dolayı görüntü gitti daha demin. Ben onu montajla falan hallederim. Yani halledemezsem de görüntüm olmasa da olur birkaç dakika. Arkadaşlar burada, e, bir nokta bir, bir nokta sıfır bir diyor da bu şundan dolayı kaynaklanıyor. Şurada, e, bakın E, şampiyon olduğumuz ödül var ya, bunu, e, eklemiyor. O yüzden bir nokta altı. Yani bizim diğer sezon paramız dört yüz milyonda gelecek. on milyardan fazla paramız olacak. Bunun en büyük nedeni şu arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ndeki ödüller. Bakın yüz bir milyon geliyor. Grup maçlarından yirmi yedi M geliyor. Oradan çok fazla para geliyor. O yüzden ben her zaman diyorum, olabildiğince Şampiyonlar Ligi'nde ilerlemeye çalışın. Çünkü belli bir level'dan sonra para önemli oluyor ve şöyle, yani para önemli oluyor ve belli level'dan sonra eğer işi bilirseniz çok çok rahat para kasabiliyorsunuz. Ama bazı arkadaşlar biliyorum, yani parayı tüketiyorlar komple. Token olduğu halde oyuncu alamıyor. Çok büyük sıkıntılar yaşayabiliyor. Siz öyle olmayın arkadaşlar. Paranızın kıymetini bilin bu oyunda. Bakın bu sezon token de harcamadık doğru düzgün. Para da harcamadık. Ee, yeşil pakette fazla harcamadık. Sadece Gençlik Akademisi için, şu oyuncu için yeşil, mavi ve kırmızı paket harcadık. Yani sizler de az token harcayarak, az para harcayarak, bu videodaki taktikleri yaparak, bu dizilişi taktikleri yaparak dört kupayı ya da Şampiyonlar Ligi'nin kupayı, ligi, yani kupasız sezonu kapatmazsınız arkadaşlar. Sizleri bu dört iki üç bir, yani her ne kadar sakat bir tablo olsa da bakın hep kırmızı işaretler var. Gene de, eee, bu dizilişte bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.